Konuşacağız. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi Google'a beIN Connect taraftar paketi yazıp aratın ve buradan beIN Connect sitesine giriş yapın. Sonrasında yukarıda bulunan paketler seçeneğine tıklayın ve buradan spor seçeneğini seçin. Sonrasında karşınıza iki farklı seçenek gelecektir. Soldaki Türkiye Süper Ligi, sağdaki ise Dünya Ligleri diyebiliriz. Buradan biz Spor Toto Süper Lig seçeneği ile devam edeceğiz. Ve sonraki sayfada sayfayı aşağı indirdiğinizde burada 4 farklı paket seçeneği yer almaktadır. Buradan içeriklerini okuyabilir, size uygun olanı belirledikten sonra hemen satın al butonuna tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi burada paketin fiyatı, aylık ödeme tutarı bilgileri yer almaktadır. Tekrar devam et butonuna tıklayıp eğer üye değilseniz buradan üye olmak için isminizi, soy isminizi, TC kimlik numarası gibi bilgilerinizi giriş yapıp buradan üyeliğinizi başlatabilir ve son olarak ödeme işlemlerinden kart numaranız, bilgilerinizi girerek ödeme işlemini yapabilir. Bu şekilde paket satın alabilirsiniz. Zaten üyeyseniz giriş yap butonuna tıklayıp buradan cep telefonu, e-posta veya üyelik numaranızı yazıp şifrenizi de giriş yapıp yine ödeme sayfasına ulaşıp buradan paketi satın alabilirsiniz.